Ya işte çocuk buranın yabancısı diye yardım edeyim, mekan önereyim diye dedim.
Ya benim bebeğime bak ya. Ee, neydi ya, neydi ya? Boğaz balık. Oh, evet.
Boğaz balık.
He.
Hmm. Güzel tercih yapmış boğaz balık.
Hallettin mi?
Hallettim kardeşim. Mekan bildiğimiz mekan. Daha önce gittiğimiz yer, sıkıntı yok. Mekanı aradım, adamı yolladım. Emaneti klozetin arkasına yerleştirdi. Yemeğin ortasındayken git, işi bitir.
Volkan hadi sen kendi dalgana bak. Benim önemli işlerim var. Ceyda.
Ha Kerem, ben de senin yanına geliyordum. Şu dosyalara bir bakman lazım.
Yemeğe çıkalım mı?
İş yemeği mi?
Akşam yemeği. Hı? Cevap verecek misin?
Aa, şey, e, ikimiz.
Evet, ikimiz.
Senle ben.
Benle sen.
Öyle şey gibi, hani ayaküstü atıştırmalık gibi.
Yok, daha çok e, şık bir restoran gibi.
Aa, tamam, olur.
Tamam, sana da uyarsa yedi gibi seni alırım, oraya geçeriz.
Beş geçe olsa.
Görüşürüz.
Rüya mı bu ya? Şurup falan da içmedim.
Teşekkür ederim.
Burası. Umarım beğenirsin.
Benim için fark etmez.
Güzel abim, almaz mısın sevgiline bir gül?
Ee, biz sevgili değiliz.
Bilirim ben o ayakları. Sağ olasın, Allah sizi birbirinizden hiç ayırmasın.
Biz sevgili değiliz ablacığım.
Bilirim, bilirim.
Ee, bu oyun biliyorsun değil mi?
Biliyorum oyun, sorun yok. Ya bu da sadece bir gül yani. Sen bunu alırsan benim yanlış anlayacağım bir durum yok. Ayşe, ben çocuk değilim. Almanda bir sakınca var mı?
Kusura bakma, yanlış anlama diye söyledim. Bu oyunlar insanı zorlar bazen. Gerçekle oyun birbirine karışır.
Sen sanki bu oyunu daha önce oynamış gibi konuşuyorsun.
Ee, girelim mi? Üşüdüm.
Tabii.
Masamız burası.
Teşekkürler.
Yok artık, şaka mı bu? Kerem sen bizi mi takip ediyorsun?
Yok artık ya.
Ee, biz buradayız zaten, oturuyoruz. Herhalde siz bizi takip ediyorsunuz.
İstersen başka bir yere gidebiliriz.
Bak bu çok iyi fikir.
Sana fikrini soran olmadı ama. Yok, bence biz e, rezervasyonumuzu yaptırdığımız yere, yaptırdığımız masaya oturalım. Rahatsız olan varsa o gitsin.
Doğru. Sonuçta herkes istediğini yapmakta özgür.
Aynen öyle.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Siparişlerimizi verelim mi?
Verelim. Ne söyleyelim? Aa, buranın ıstakozu çok güzelmiş. Söyleyelim mi?
Istakoz. Ee, başka bir şey söylesek?
Çok övdüler ama ya. Öyle böyle değil yani.
Ne var Kerem, neye gülüyorsun?
Ben yemeğimi yiyorum burada.
Yemek yemiyorsun Kerem, gülüyorsun. Bana mı gülüyorsun? Nedenini söyler misin?
Ee, ben istakozu nasıl yiyeceğimi bilemiyorum. O yüzden söyleyemiyorum desen de sen de o da kurtulsa, rahatlasa.
Sen de benimle bu kadar ilgileneceğine Ceyda ile ilgilensen.
Ayşe söylemeyeyim söylemeyeyim diyorum ama yani müsaade edersen ilgilenecek. Rahat bırakırsan.
Müsaade sizin, buyurun. Eminim biz gelmeden önce de çok eğleniyordunuz.
Eğleniyorduk tabii. Buranın en eğlenen masası biz seçildik hatta. Şey hakkında konuşuyorduk. Ne hakkında konuşuyorduk Ceyda?
Borsanın yükselişi hakkında konuşuyorduk.
<laughs> Gerçekten çok eğlenmişsiniz.
Tabii sen anlamadığın için sana sıkıcı geliyor olabilir, haklısın.
Ayşe biz ilgilenmesek.
Evet evet. Arkadaşın tavsiyesini dinle.
İlgilenmeyelim bence de. Gecemizi berbat etmeyelim.
Ya sonra dedim ki, ya kardeşim bak burası Kreuzberg.
<laughs> Ya Ömer sen gerçekten çok komik bir çocuksun.
Ceyda, e, hani okulda bir çocuk vardı. Ne, ne diyorduk ona? Muzumit miydi? Hatırladın mı onu?
Ya acayip komik bir çocuktu ya. Çocuk okul piyesinde muz rolü mü oynamıştı? Öyle bir şey değil mi? Sonra adı Muz diye kaldı. Ya çocuk bir de böyle muz yemekten falan korkuyordu değil mi?
Hay Allah'ım ya.
İnanılmazdı. Aa, ama sonra şey oldu ya. Çocuğun önüne muz kabuğu koydular. Çocukcağız basıp düştü, bacağı kırıldı. Bayağı kötü bir şekilde kırılmıştı. Çünkü üç dört ay mı ne okula gelememişti.
Ha, ben niye bu hikayeyi daha komik hatırlıyorum?
<laughs> Ömer sana inanamıyorum. Çok komiksin.
Öyle mi?
Ya kendi sesimizi duyamıyoruz şurada. Aa, şimdi toplumun ortak ahlak kurallarına dikkat edersek yalnız biz de varız, herkes var burada.
Ne yapabilirim Kerem? Sen de bağıra bağıra konuşuyorsun şu an benimle. O zaman ahlak kuralları geçerli değil mi? Ayrıca komik bir şey anlattı güldüm. Ne var bunda?
E, tamam biz de eğleniyoruz. Ne yapalım? Biz de mi anıralım? Eğlenmiyor muyuz Ceyda?
Ee, ben yine çok su içtim galiba. Bir tuvalete gideyim en iyisi.
Ha.
Annem arıyor da. İstersen sonra da bakabilirim.
Ya yok aç sen. Bir şey olmasın şimdi. Merak etmesin sen.
Alo.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?